Videolarımızı izliyor musunuz?
Aynen izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Yani seçim zamanı daha çok izliyordum. Tabii ki de bu işi yapmak da zor çünkü farklı fikirlerde insanlar da olunca bazen tartışma çıkıyor, kavga çıkıyor. Onlarla uğraşmak gerçekten de zor.
Peki efendim. 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun musun değil misin?
2002-2012 arası evet. Sonrasında çok fazla sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
İlk 10 yıldan memnunsunuz.
Evet.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Memnunuz ya.
Memnunsunuz. 21 yıllık AK Parti yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim.
Değilsiniz. AK Parti 21 yıldır ülkeyi yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz yönetiminden? 21 yıldır.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim, hiç memnun değilim yani.
Şimdi ustam, Türkiye'nin şu AK Parti yolunu, hastanesini, köprüsünü, her şeyini yaptı.
Peki.
Şimdi şu sıra bir Emekliyim.
Siz emekli misiniz? Geçinebiliyor musunuz?
Yahu geçiniyoruz ama zor. Şu devirde bir pahalılık var. Başka hiçbir konu.
O da yeterli değil mi bağlılık? Her şeyin başı bağlılık zaten.
Ya inşallah düşüreceğiz.
Yaşam 21 yıllık AK Parti Eyvallah.
50 senedir CHP'liyim, CHP'liyim.
21 yıllık AK Parti hükümetinden memnun musunuz değil misiniz?
Ben memnun olmam mümkün değil, ben emekliyim.
Ben emekliyim.
<clears throat> Evet.
21 yıllık AK Parti yönetiminden memnun musun değil misin? 21 yıldır AK Parti yönetimi tek başına. Memnun musun değil misin?
Şimdi memnun değilim.
Peki. 21 yıllık AK Parti yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Memnun değiliz.
Peki.
Son 2-3 yılından pandemiden sonraki yönetiminden memnun değilim. Ben müthiş bir AK Partiliyim.
AK Partiliydin.
AK Partiliydim.
Bir yıllık AK Parti yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Ya nasıl memnun olayım hadi? Benim ya neyle yaptı, neyle yaptı?
Yol yaptı, köprü yaptı, İHA yaptı, SİHA yaptı, uçurdu diyor.
Reklamdan başka bir şey değil bunlar ya. Ne yaptı? Satılanları sayın. Yaptıkları sattıklarının onda biri öder mi? Tekel zarar mı ediyor sattı? Telekom zarar mı etti sattı? Limanlar zarar mı ediyor sattı? Kağıt fabrikaları, şeker fabrikaları, petkimler niye satıldı? Yabancılara mülk satıldı.
Sıkıntı mı?
Sıkıntı elbette ya.
Peki.
Yani şey çıkardı ne çürük binalara imar affı çıkardı. Ne oldu? On binlerce insan öldü ya.
Şey barış, evet barış affı mı ne?
Varlık şey imar affı çıkardı.
Peki efendim 21 yıllık AK Parti yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Eskiden memnun değildim, şimdi memnunum.
Niye?
Şimdi ona oy verdikleri için başımızdan bizi esir aldı, Türkiye'yi esir aldı.
Sen biraz felsefe yapıyorsun, ben felsefeni anlamıyorum. Biraz halkın seviyesine düş ki anlasınlar. Sen biraz ironi yapıyorsun, felsefe yapıyorsun, karışıyor işler.
Şimdi ben Avrupa doğumluyum.
Tamam. Biz de Avrupa doğumluyuz. İstanbul burada Avrupa, sıkıntı yok.
212 mi?
Evet.
Yani memnun olduğum yönler de var. Çok çok bak şöyle bir şey.
Bir memnun bir memnun olmayan.
Çok güzel hizmetler etti ama aşırı yolsuzluklar oldu.
Evet.
Leman alanlar oldu.
Memleketimiz mafyalara teslim edildi. Önce de mafya yok muydu? Vardı. Ama devlet adamı var. Bugün bakıyorum polis, savcı, devlet adamı, mafya hep iç içe. Mafya ise mafya olsun. Polisse ayrı olsun. Polisse polisini bilsin. Aynen, devlet adamı devlet adamlığını bilsin. Hoca hocalığını bilsin. Vatandaş vatandaşlığını bilsin.
Biz de bilelim.
Aynen.
Peki.
Memnunuz. Niye? Evet. Niye memnunuz? Salaz abi çünkü. Biliyoruz bu hallere düşeceğiz. Gerçekten biliyoruz. Bak bir tane ağa varmış, size bir şey söyleyeyim abi. Bir tane ağa varmış, bir tane köle. Aa evet. Bizim gibi bir tane şey gitmiş, köle gitmiş. He, köle diyelim abi. Köle, köle.
Ağa sisteminde maraba var.
Şimdilik köleyiz biziz.
Yok, ağa sisteminde maraba var.
Lafımı bitirmeme izin verirseniz. Evet. Gitmiş demiş ki.
Gel buraya, seni arıyorum, gel.
Demiş ki ağam, demiş ki senin bu ağalığın ne zaman bitecek? Ağa da dönmüş demiş ki sizin bu salaklığınız bitene kadar.
Gayet net hikaye.
Bak sizin bu salaklığınız bitene kadar. Bizim de bu salaklığımız devam edene kadar o hale bizim başımıza olacak.
Tamam.
Ben 21 yıllık bak cüzdanımı çıkartabilirim sana.
Estağfurullah. Güveniyorum, söyleme yeter.
Çıkartayım mı? Ben bir gencim ha.
5 5 lira bir gencin cebinde para.
Gencim ha. Gencim ha.
Çay bile içemezsin.
Çay bile içemem. Çay 10 lira olmuş. Sen akşamleyin sen bu kafelere git.
10 lira değil. Biz bir öde büyük çeşitlik 20 lira.
Sen geceleri sen bu kafelere gel. Gel bir gez. Hiçbir Türk bulamazsın. Hepsi Suriyeli.
Doğru.
Hepsinin elinde ne var abi? Nargile.
Son 10 sene sonu memnun değilim.
21 yıllık AK Parti yönetiminde memnun musun değil misin?
Hayır.
AK Parti'nin yönetiminde memnun musun değil misin?
Ben memnun değilim şu anda. Hiç.
Ya AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz?
Ben 63 yaşındayım. Sağa hiçbir zaman oy vermedim, vermeye de düşünmüyorum.
Peki AK Parti'ye memnun musun değil mi yönetiminde?
Değilim abi.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Hayır, asla. Memnun olmadım.
Yaşam, geçim, ekonomi.
Yani yaşam belli zaten. Marketlerden, oradan buradan insanların geçim şeyi belli. Zor. Bugün aldığını yarın pahalı alıyorsun.
Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Vallahi ben memnun değilim.
Peki 21 yıllık AK Parti hükümetinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Memnun değilim.
En büyük sorun ne?
En büyük sorun işsizlik, şu bu.
Yani. 21 yıllık AK Parti hükümetinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Birkaç konudan dolayı memnun değilim.
Hangisi o birkaç konu efendim, söylemek ister misiniz?
Birincisi ordumuzun işte hani nasıl tarif edeyim yıpratılması. İkincisi ekonomi.
AK Parti mi yıpratıyor orduyu?
Hayır, o AK Parti yıpratıyor demedim. Şimdi Ha, Ama AK Parti'nin politikaları, yani yanlış uyguladığı politikalar var.
AK Parti için diyorum. AK Parti için.
Yoksa her şeyden, diğer kalan çoğu şeyinden memnunum yani.
Peki efendim.
Ya memnun olan da var, olmayan da var. Mesela Ya ben Değilim.
siz memnun musunuz? Değilsin.
Değilim. Yani
Ya AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Memnun olduğum tarafları da var, olmadığım tarafları da var.
Bir tane oldum, bir tane olmalı söyle lütfen.
Olmadığım, fakirlere bu kadar yardım olmuyor.
Tamam.
Hele kadınlar kolunda olanlar, kendi insanları ojellere, boyalılara, kıyafetleri düzgün olanlara kumanya gidip dağıtıyor. Bana lazım değil, ben istemiyorum. Benim çok kötü günlerim geçti, bana yardım etmediler. O ayrı dava. Ama gerçekten bundan Cumhurbaşkanı'nın haberi yok yani. Bunun belediyedeki insanların hakkı yok, şeyi var.
Fakirlere sahip çıkmıyor, kötü tarafı. İyi tarafı ne AK Parti'nin?
Evet. İyi tarafı ülkemize sahip çıkıyor bazı yerlerde yani.
İşte iyi değilim.
Allah iyilik versin.
Amin.
Efendim belediye seçiminde reyimizi hangi partiye vereceğiz?
Vallahi onu Allah bilir.
Evet, söylemek istemiyorsunuz. 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben değilim abi.
En büyük günah kusuru nedir AK Parti'nin? 3 günah kusuru.
Abi çalış bir kere ben şahsım ben Beylikbağı'nda oturuyorum Mimar Sinan'da. Yaz geldi geçti. Ayağıma Ağustos ayında 40 derece sıcakta çorap giydim. Sivri'de sinekten öldüm.
Hizmet yok diyorsunuz.
Çayırova Belediyesi'ni gördüm. Hemen hemen günde 2 sefer ilaçlama yap.
Çayırova nereye bağlı efendim? Nereye? Gebze, Kocaeli'ne bağlı o da.
Tabii o da artık onu yok İstanbul'a mı yok Arçelik'in oradan bağlı.
Evet.
He.
Peki hizmet yok dediniz, memnun değilsiniz.
Şimdi şöyle bir şey, 153'ü aradım. Neyse oradan bir vatandaş çıktı. Dedi ki siz de gelip ilgileneceksiniz. O sineğin dedi yuvasını bulacaklar dedi.
Tamam.
Neyse geldi adam.
Abi özetle hizmet yok, memnun değilsin AK Parti'den. Peki ya...
Bir yerde memnunum. Niye memnunum?
Niye? Evet.
Onu söyleyeyim ben size.
Lütfen.
Şöyle yurt dışlarına, başka ülkelere, başka ülkelere taviz vermediği için ondan memnunum.
Abi biraz çıkar mısınız kenara? Evet. O zaman dış politikada memnunsunuz. Dış politikada memnunsunuz.
Fakat seçimlerde yurt dışında çalışan Türk vatandaşlarımızın Türkiye'de benim hakkıma oy kullanmasını ben istemiyorum.
Yurt dışındakiler oy kullanmasın.
Yurt dışındakiler ve yurt içindeki yabancıların kullanmasını istemiyorum. Bir, ikinci konu, ben devlet demiryollarında iş yapıyordum.
Evet.
Trenlere körük yapıyordum aralarına, vagonların, DMO'lara. 2016'da iş yaptım. 2016'dan beri devlet demiryollarından ben paramı alamadım. Beni kandırdılar.
Halen alacaklı mısınız?
Alacaklıyım.
Ne diyorlar?
Bekle vereceğiz, bekle vereceğiz diyorlar. Daha hala da bir iş yapıyorum.
Dava açsaydınız.
Efendim?
Dava açsaydınız.
Çünkü dava açamıyorum. Niye açamıyorum biliyor musun? Bana dediler ki sen yap getir. Ondan sonra biz sana iş vereceğiz. İş vereceğimiz için öbürkülerinden beraber faturasını kesersin dediler. Ondan sonra bana iş vermediler. Dediler bu işi yerleştireceğiz, Türkiye'de yapacağız. Fakat bana vermediler. İhaleye tuttular. Temok diye şirketim vardı. Ben şirketimi kapattım.
Tamam.
Niye kapattım onu da söyleyeyim ben sana. 150 tane körü yabancılara verdiler. Yurt dışına verdiler. Bana vermediler.
Peki paranızı almanız alacaklısınız. 21 yıllık AK Parti hükümetinden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim ya.
Değilsiniz.
Memnunum. Niye memnunum? Yani bu yolları, bu köprüleri bu kadar yani dış güçlerin saldırısına rağmen yapabilen tek bir yani parti şu anda AK Parti. AK Parti'den daha
Abi dış güçler derken neyi kastediyorsun? Dış güçler derken?
Yani şu anda Orta Doğu'da olsun, kuzeyimizde olsun, yanı başımızda savaş var. Yani her küresel bir şey var. Yani dış güçlerin bize saldırısı var.
Bu daima olmuş. Bizi hiç rahat bırakmamışlar.
Ama biz 2000'den öncesini hatırlayanlar çok iyi bilirler. Biz buranın mesela Gebze'nin, Mehmet Emin dönemini de biliyorum mesela, o zamanki durumlarını da. Onların yapamadıklarını yapıyorsa eğer tabii ki daha çok yapması gereken şeyler var ama
Peki memnunsunuz. 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun musunuz değil misiniz efendim?
Vallahi ben bir şey söyleyemeyeceğim beyefendi.
Korkuyor musunuz?
Hayır, korku değil de ben bir şey söyleyemeyeceğim.
Eyvallah. Peki 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun musunuz değil misiniz efendim?
Çok çok memnunum.
Eyvallah. 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben memnun değilim abi.
Peki efendim. 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun musunuz değil misiniz?
Abi ben ilkokulu bitirdim, İstanbul'a geldim, tamam mı?
Tamam, nereden geldiniz?
İstanbul'un içini hepsi böyle yayan böyle.
Nereden geldiniz yani?
Erzurum'da geldim. Hınıs. İstanbul'u çok iyi biliyorum ben. Hep yayan biliyorum, tamam mı? Benim yaşım 56.
Eyvallah.
Berbat. Her taraf. Çok hayat şartları çok zor.
AK Parti'den memnun değilsin.
Hiç değilim abi.
Peki.
Şey değil.
Peki kimseye kararsız yazdık. AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben memnundum. Şu an arada memnundum ama şu anda biraz kırıldım yani.
Şu an değilsiniz artık.
Bak ben 67 yaşındayım.
Küstüm diyorsun.
Hiçbir partiye üye olmamıştım. Ben AK Parti'ye üyeyim. Ama
Oy da yok şimdilik.
şimdilik biraz kırgınım yani.
Peki efendim. Peki efendim AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Şimdi ilk başlarda iyiydi. Yalan yok.
Kaç sene iyiydi efendim?
Yani ilk dönemlerde iyiydi. İlk 5-10 sene diyelim, aşağı yukarı 10 sene fena değildi.
İlk 10 sene mi diyelim?
Sonra artık daha sonra nasıl olduysa çarklar tam tersine dönmeye başladı.
Peki 5 ay önce bir seçim yapıldı, %52 aldı. Demek ki %52 memnun.
Yani ben pek şey değilim aslında açıkçası o seçimlerden de.
Şaibem var.
Aynen. Onlara pek
Peki.
Yok, memnun değilim.
Ne var en büyük eksiği mesela?
Eksi yani garibanı düşünmüyor.
Fakir düşünmüyor.
Fakir düşmüyor. Şu an parklara bizim gibi gençler hepsi uyuşturucudan, hepsi şeyden.
Zengin mi düşünüyor? Ama bütün fakirler onlara oy veriyor.
Neden? Ben şu an askere gideceğim, askere gidemiyorum. Çünkü geçimi yapamadığım için askere gidemiyorum. Tekrar askere uzatıp fabrikaya tekrar girdim yani. Abi aileme yardım ediyorum.
Ailene yardım ediyor. Ailen mi?
Çünkü geçimi yapamıyoruz. Şu an evde 3 kişi, 4 kişi çalışıyoruz ama yine geçimi yapamıyoruz. Zor. Ve AK Parti olmasın, herhangi kim geliyorsa gelsin. Ve
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Memnunum efendim.
Peki.
Ya, şu an şey yol yapımında şehirde memnun ama şu an geçim derdi çok var.
Ekonomi memnun değilsin.
Ekonomikte memnun değilim.
Peki ya peki efendim 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun musunuz değil misiniz?
Değilim abi.
En büyük sıkıntı ne?
En büyük sıkıntı bu yabancı göçmenler.
Göçmenler. Yaş.
Yok.
Tamam.
Seçimlerle alakalı.
Seçim yok.
Belediye başkanı kazanmış kazanmamış. O sorun değil. Sorun ne biliyor musun? Şu anda değilim.
21 yıllık AK Parti memnun musun değil misin?
Şu anda parlamentoda, bir dakika, parlamentoda şu anda parlamentoda 600 tane vekil. 500 tane 590 tane vekilimiz var.
Arkadaşlar lütfen. 600 tane.
590, bir tanesi içeride. Daha özgürlüğüne kavuşmadı.
599 o zaman.
599 milletvekili bu insanlara çözüm bulamamış. 20 yıldan beri bulamamış. Ne tarımı geliştirmiş, ne hayvancılığı geliştirmiş, ne insanların alım gücünü geliştirmiş, ne eğitimi geliştirmiş, ne sağlığını geliştirmiş.
O zaman boş.
2007'de bak 2007'de bir sözleşme var. Avrupa'nın çöpe attığı ilaçları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşına kullandırdılar, ithal yaptılar. Eczaneler market zinciri yaptılar. İnsanlara o ilaçları, kullanılmayan ilaçları, çöpe atılan ilaçları kullandırdılar. Bugün kanserden ölüyor. Kalp krizinden insanlar ölüyor.
Yanlış ilaçtan dolayı mı sizce?
Evet, evet.
Kanıtınız ne?
Efendim?
Kanıtınız ne? Mesela hangi markette satılıyor?
Markette, eczane marketlerinde. Onlar market oldu.
Ha, eczanede evet.
Eczaneler market oldu şu anda.
O zaman yanlış yönetim.
Evet, yanlış yönetim. Şimdi bir ikincisi, 10 yaşına düşmüş uyuşturucu.
Önce ekonomi.
10 yaşına uyuşturucu baronlarını elini kolunu sallayarak geçiyor gidiyor. Ben bunları eleştirdiğim zaman, ben bunlara destek veren, bu uyuşturucu baronlarına destek verenlere namussuz dediğim için bak adliyeye gideceğim bugün, adliyeye. Adliyeye gideceğim.
Hakaret mi yapmış? Hakaret.
Hakaret saydılar. 13 yıl ceza aldım ben.
Değil mi?
Evet.
Bu konuşmadan dolayı.
Pardon, özür dilerim.
13 ay.
13 ay ceza aldım. Bu konuşmalarımdan dolayı.
Bir daha işlersen yatarsın.
Ha. Ceza aldım. Gittim. Dedim ki ben niye ceza alacağım? Suçum ne dedim. Uyuşturucu mu sattım bu ülkede? Başkalarının malını mı çaldım? Bana cezalandırıyor. 7500 liraya maaşa bağladı beni. Dilenci yaptı.
Doğru. Çok teşekkür ederim. 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun muyuz değil miyiz efendim?
Şu 3 seneye kadar çok memnunduk.
Şimdi değilsin o zaman.
Ben koyu AK Partiliyim ha, Tayyipçiyim ben.
Tamam.
Ama bana üvey muamelesi yaptı.
Emekli değil mi?
Öyle tabii. Ya hiç verme. Hazinede para yoksa eyvallah. Bir maaşımı hibe yapmasam namert oğlu namertim, çok affedersiniz.
Evet, evet.
Doluyum.
Memura verip emekli verme.
Bana %25 zam yaptın. Bak ben 20 gün şükür orucu tutan bir insanım. Kazandı diye. %25 dedim, ben de hesap ediyorum 7500 9400. Bir bakarım 400 lira. 400 liraya bir kalıp peynir alamıyorum.
Evet.
Bu muydu insanlık? Şimdi ikinci şeyi yaptın bana. Darbeyi vurdun emekliye.
Nasıl?
8500 lira veriyorsun, ver. Memura niye verdin? Bir öğretmen 30 bin lira da hak ediyor. Etmiyor değil. Ona ver. Ama bana da 2000 3000 lira ver ya. Şimdi ne yaptın? Kök maaş. Ya ne kök maaş ya? Ben kök maaştan anlamam ki ya. İlk defa duyuyorum ya. 400 lira zam verdin. Şimdi gene ayırdın beni, üvey evlat muamelesi yaptın.
Yani kazanacağını tahmin etmiyorum, biraz zor.
Defalarca. Peki efendim yaşam, geçim, ekonomi. Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Ya ne uçması ya, Allah'ını seversen ya. Sen bugün bir markete gideyim desen.
Diyorlar kafeler dolu, lokantalar dolu, AVM'ler dolu.
Dolu, doğru.
Kim gidiyor?
Ben de öyle önemsiyordum. Doğrudur. O kahvelere giden değil de markete bir gitsin bakalım ne alıyor. 100 lira 10 lira oldu. 200 lira 20 lira oldu. Gelsin kim ispat ederse desin ki değil. Ne diyorum ben, benden kuyu kimse olmasın. Ama yanlışları da dememek değildir. Hep üstünü örttük. Bugüne kadar ben örttüm. Kendi.
Artık taştı boyu.
Taştı ama. Dedim ya, tasarruf edelim.
Doğruya doğru.
Meclisten başlayalım. Uçakları sat. Hayır. Uçak satılmaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin uçağı satılmaz. Ama ne yaparız? O arabalar var bilmem kaç bin tane, kaç yüz bin tane, ben rakamını bilmem. İlkokul 6, ben ilkokul 6 senede bitirdim.
125 bin tane. 125 bin tane araba.
Bunlardan başlayalım.
Almanya'da 12 bin tane varmış.
Memur maaşı, emekli maaşı ne kadardır?
7500.
Yok yok pardon. Milletvekili maaşı.
60 bin lira herhalde var.
60, 75, 80'dir.
Eyvallah.
Olacak. Onlardan başlayalım. Bizden değil, emeklilerden değil. Gariban vatandaştan. Tabii oradan başlayalım. Bak emekli maaşını hibe eder mi etmez mi? Ben kendi adıma konuşuyorum. Vallahi ederim, billahi ederim.
Tasarruf en çok alandan başlasın.
Oradan başlayalım. Bana gelene kadar ben derim bir aylığım hibe olsun devletime.
Yapmıyor mu tasarruf üstler?
Ne tasarrufu ya? Uçağı gezdiler. Kimin parasıyla gezdiler arkadaş? Ha? Biz de bekliyor.
Çalışıyoruz diyorlar. Halk için çalışıyoruz.
Tabii ya, çalışıyorlar tabii. Ne oldu? Hani emekli için hani parmak kaldırıyor. Reddedildi. Emekliye ek zam yani şu Ekim'de.
Ama senin partin reddetmiş. Sen 20 yıl oy vermişsin.
Evet.
MHP'li beraber.
Onu eleştiriyorum.
Evet.
Ben demiyorum ki iyi yaptı. Eleştirdiler. MHP'yle beraber parmak kaldırdılar, eleştirdiler. Yani reddettiler pardon. Bu muydu insanlık ya? Hazreti Ömer'in adaleti bu değil. Dağda bir koyun olsa benden sorulur diyor. E sen bana muamele, üvey muamelesi yaptın.
Emekli ne yapacak bu belediye seçiminde sizce? Bunu değerlendirecek mi?
Çoğunlukla bana göre değerlendirir. Ben şimdi kimsenin hakkında konuşamam.
15 bin emekli var.
Ben kendi hakkımda diyorum ya. Ben o Rize'de o
Abi yarın maaşınız 15 bin lira yaparsa yumuşar mısın?
maymun affedersin.
15 bin aldığın zaman tıngır tıngır.
Bak şimdi affedersin. Maymun gözünü açtı.
Onu babası hayrına vermiyor. Benim alnımın teriydi ben verdim.
Tamam mı? Hani derler ya, maymun gözünü açtı.
Hemşerim alnımın teriydi.
Maymun gözünü açtı, onu geç.
Verse de bile bir anlamı yok artık.
Tabii yok tabii.
Küstüm.
Küstün. Küstürdün millete. Ben teşekkür ederim.
Peki efendim AK Parti'nin 20 anladım.
Parti değil, benim partim yok.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Memnun değilim. Adalet yok.
Yaş AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Memnun değilim.
En büyük sıkıntı ne?
En bu sıkıntı çoktur. Ben mesela bir inşaatçıyım. İnşaatlarda bir gün iki gün çalışabilirim. Yine idare ederim. Askeri ücretle çalışan hayatta geçinemez.
10 bin lira kira veriyor. Nasıl geçinecek? Ben kendi şahsımı düşünmüyorum. Ben her türlü geçinirim. İnşaatta bir gün.
Senin evin var. Sen şu an gerçekten dışarıda mı kalıyorsun? Çok
Evet. Ben dışarıda kalıyorum. Adalettir.
21 yıllık AK Parti hükümetinden memnun musun değil misin?
Abi memnun değiliz. Memnun değiliz.
Yani 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Ya bir bakımdan baktığın zaman bir bakımdan baktığın zaman kötü. Ama Oranı yok.
yüzde kaç memnunsun yani?
Adalet oranı sıfır.
Tamam, yüzde kaç memnunsun ona göre yazacağız.
%50.
Eyvallah orta. AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musun? Biraz gel
Hayır, kesinlikle değil.
Peki AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Bol bol heykel yaptı.
21 yıllık çok uzun bir süre.
Evet.
Yaptıkları ile harcadıklarını karşılaştırmak lazım. Yani bunlar iş başına geldiğinden beri ihracat gelirleri, özelleştirme gelirleri ve yapılan borç stoku.
Değilsiniz 21 yıllık hükümetten.
Efendim şimdi nasıl memnun olacağız? Matematik diye bir şey var.
Köprü yaptık.
Gelir 100 lira.
Baraj yaptık, evet.
Gelir 100 lira diyelim. Harcadığın o kadar mı? Birbirini dengeliyor mu? Orantı var mı? Buna bakmak lazım. Muhasebeye bakmak lazım. Bunlar iş başına geldiğinden beri ne kadar para harcadılar? Yaptıkları hizmetin tutarı nedir? Yaptıkları ihaleye bakıyoruz. 100 liralık ihaleyi 300 lirayla gerçekleştiriyorlar.
O zaman güzel bir yönetim yok. 21 yıllık AK Parti hükümetinde memnun musun değil misin?
Değilim, değilim. Çünkü neden değilim? Bak ben emekli değilim. Ben şeye gittim, kaymakamlığa gittim. Kaymakamlıkta benim kızım arabası var mı? Bir de kızım çalışıyormuş, bekar mı diye evlense ondan sonra gelip sana aylık veririm. Benim hakkım yok mu? O iş gibi olamamış.
21 yıllık AK Parti hükümetinde memnun musunuz değil misiniz?
Ben memnunum, Allah'ıma şükür olsun. Memnunum.
Peki 21 yıllık AK Parti hükümetinden memnun musunuz değil misiniz?
Ya bize kattıkları da var, aldıkları da var yani. Ben savunma sanayi yönünden memnunum.
100 üzerinden kaç verirsin?
Ya verdiklerinden çok aldıkları daha fazla.
Peki 21 yıllık AK Parti hükümetinden memnun musunuz değil misiniz? Daha önce hizmet etmişsiniz.
İlk zamanlarda memnunduk. Hep birlikte şimdi maalesef yurt dışı politikasından dolayı ve bizim ufak esnafımız...
Memnun değilsin kısaca şimdi.
Değilim efendim.
Peki AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ya memnunuz. Bir anda memnunuz.
Peki 21 yıllık AK Parti hükümetinde memnun musunuz değil
Memnunum. Olmasa zaten ekmek de bulamayız.
Tamam. 21 yıllık AK Parti yönetiminde memnun muyuz değil 21 yıllık AK Parti yönetiminde memnun musun değil misin?
Memnunum ben. Memnunum.
Partinin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Hiç memnun değilim abicim. Hiçbir yatırımı yok, bir şey yok abicim. Yok.
Yol, köprü,
hayır ya yapmış da benim arabam olmadıysa ben ne yapacağım abicim ya? Arabam yok, şeyim yok. Akşama kadar geziyorum, dolaşıyorum, iş arıyorum, bulamıyoruz.
Yani ben
Yaş 21 yıllık AK Parti yönetiminde memnun musun değil misin?
Değilim, memnun değilim.
21 yıllık AK Parti yönetiminden memnun musun değil misin?
Memnunum.
Eyvallah. Peki AK Parti'nin Eyvallah.
Arkadaşlara saygı duyuyorum.
21 yıllık yönetimden memnun musun değil misin kardeşim?
Abi 12'sinde memnunum, 9'unda memnun değilim.
Tamam. 21 yıllık AK Parti iktidarından memnun muyuz değil miyiz kardeşim?
Abi ben değilim.
Eyvallah. 21 yıl
Hizmeti ansiklopediye sığmıyor.
Tamam 21
Dün Avrupa bize parmak sallıyordu. Bugün ise bütün dünya bizden gurur duyuyor. Bizim teknolojimle gurur duyuyor. Dün bizim tek bir silahımız vardı. O da mantar tabancası, patenti de Çin'di.
Tamam, 21 yıllık AK Parti yönetiminde memnun muyuz değil miyiz?
Memnunum abi.
Tamam. Partinin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Abi ilk dönemlerinde iyiydi. Şu an çok kötü. Yani istifa etmesini istiyoruz. Bu gençler abi şu an biz okuma gerektiğimiz yaşta şu an çalışıyoruz. Ailemize destek. Evet. Ama çalıştığımız sürece de yeterli parayı da alamıyoruz.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
21 yıllık ülke yönetiminden.
Hızlı hızlı.
Ya memnunum abi aslında da.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Tövbeler olsun, ne memnun. Hep geriye gidiyoruz.
Öyle mi?
Evet, geriye gidiyoruz.
Diyorlar ki yol, köprü, baraj, İHA, SİHA, TOK.
O bizim karnımızı doyurmaz. İnsanlara iş lazım, fabrika lazım.
Peki. Ya, bizim videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum, ben seni çok iyi tanıyorum.
Teşekkür ederim. Heh. AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Kesinlikle değilim.
Değilsiniz.
Değilim.
AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminden memnun muyuz değil miyiz efendim?
Ya memnun olduğumuz şey de var, olmadığımız şey de var yanında.
Peki. Partinin 20 Yok, 21 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz?
Hayır, AK Parti hiç kimse. Ya, hayır değiliz.
Eyvallah.